sıfır beş sıfır beş Cennet Amasya Türkiye Turizm haritası. Bu turizm haritası hazırlayan Türkiye Cumhuriyeti Amasya Valiliğine, ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, ayrıca emeğe geçen ve tüm çalışanlara teşekkür ederiz. YouTube Kırmızı Elma sıfır beş kanalımız teşekkür eder, teşekkür eder, teşekkür eder. sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Masal, Masal şehri, Aşıklar şehri, Medeniyetler şehri, yirmi üç bin adet tarihi eser olan müze kenti. Neresi? sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Arkadaşlar, canlar, dostlar, turistler, Masal şehri sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Keşfe, keşfe hazır mısınız? Bu şehirde pusulalar daima tarihi gösterir. Burası neresi? sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Canlar, dostlar, arkadaşlar, sıfır beş Cennet Amasya Türkiye, hoş geldiniz. Masal şehri keşfe, keşfe hazır mısınız? sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Bu şehirde pusulalar daima tarihi gösterir. Burası neresi? sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Masal şehir, Aşıklar şehri, Medeniyetler şehri. yirmi üç bin adet tarihi eseri olan müze kent. Burası neresi? sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Canlar, dostlar, arkadaşlar, sıfır beş Cennet Amasya Türkiye sizleri bekliyor. Sizleri bekliyor, sizleri bekliyor. Çünkü burada sevgi var, saygı var, güler yüz var. Burası sizler için çok özeldir, çok özeldir, çok özeldir. sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Hep beraber gezmeye devam ediyoruz. Haydi canlar, dostlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aşıklar şehri olan sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. sıfır beş Cennet Amasya Türkiye sizleri bekliyor. Arkadaşlar bugün çok özel bir yerdeyiz. Yeşilırmak'ın geçtiği, yalı boyu Atatürk evlerinin olduğu yerdeyiz. Burası neresi? Karadeniz ilimizin en şirin, en güler yüzlü ilimiz olan sıfır beş Cennet Amasya Türkiye'deyiz.
Amasya ilimizin yedi bin beş yüz yıllık bir geçmişi vardır. Amasya ilimiz iki dağın arasındadır. Yani Karadeniz bölgesinin tam ortasındadır. Yeşilırmak'ın cömert suların geçtiği çok özel yerindedir. En büyük sultanlara okul olmuş ve Amasya Şehzadeler diyarıdır. Amasya ilimiz tarım yönden, turizm yönden çok zengindir. Amasya ilimiz meşhur Amasya elmamız, Amasya soğanımız ve kirazımız vardır. Tıp iliminde çok değerli bilim adamları yetiştirmiştir. Çok özel yemekleri ve tatlar vardır. Bunun yanında tarihi eserler olarak çok zengin olan bir yer. Çünkü yedi bin beş yüz yıllık geçmişi vardır. Tarihi ibadet yerleri olan camiler, külliyeler, mektepler, darüş sifalar, türbeler ve müzelerdir. Bunun yanında tarihi hamamlar, bedestenler ve anlar vardır. En önemlisi Amasya Kalesi ve kral mezarları vardır. Bunun yanında mağaralar, ya, ya, yalı boyu evleri, yani Atatürk evleri, göller, kaplıcalar ve köprüler vardır. Bunun yanında sürpriz tarihi eserlerimiz var. Bunları hep beraber gezeceğiz, dolaşacağız, araştıracağız ve herkesi sıfır beş Cennet Amasya Türkiye'yi bekliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, asker arkadaşları ve komutanlar efendim. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletin ve Türkiye'nin kuruluşun temeli olan yirmi iki sıfır altı iki bin on dokuz Amasya Tamimi, Amasya Genelgesi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kalesi olan Karadeniz ilimizin sıfır beş Cennet Amasya Türkiye. Ama e, Amasya ilimiz her taraf Türk bayraklarıyla dolu ve Atatürk posterleriyle dolu çok özel bir ilimizdir efendim. Amasya ilimize hoş geldiniz. Merkeze hoş geldiniz arkadaşlar. Amasya'nın meşhur dağları efendim. Karşımızda da tarihi evler var. Özel olarak var. Kerpiçten yapılan evler efendim. Türkiye Cumhuriyeti Amasya Belediyesi'nin çok özel bir hizmeti var efendim. Ses sizden, nefes bizden, Yardımlaşma Derneği'nin çok özel arabası efendim. Amasya'nın her tarafına yedi yirmi dört saat gidiyor, gidiyor, gidiyor. Türkiye Cumhuriyeti Amasya Belediyesi'ne emeği geçen ve çalışanlara teşekkür ederiz efendim. Türkiye Cumhuriyeti Amasya Belediyesi'nin durağı efendim. Çok otantik bir durak, tarihi duraklar efendim. Amasya ilimizin çok özel özelliklerden biri. Ses sizden, nefes bizden efendim. Nefes Yardımı Derneği efendim. Çok güzel burası. Amasya ilimizin Çaydibi köyünün hamama giren e, kıyafetli olan Türk kadınımız efendim.
Amasya ilimizin yöresel kadın, kadınımız efendim, yöresel elbisesi tescilli efendim. Tarihi camimiz Gümüşlü Cami. Tarihi Gümüşlü Camimiz bin üç yüz yirmi altı yılından günümüze kalan çok önemli ibadet yerlerden biri efendim. Hayvanlarımız, güvercinlerimiz efendim. Arkadaşlar uzak doğu ülkelerdeki turistlerimiz Amasya ilimizi çok tercih ediyorlar. Daha çok turist gelmesi lazım. Yaklaşık yılda elli bine yakın turist geliyor. Bizim hedefimiz gelecek yıldan itibaren bunu bin, bir milyon turiste çıkartmamız lazım. Bu nedenle Amasyalılar, yerel yönetimler, halkımız Amasya ilimizi çok iyi tanıtmamız lazım yurt dışına. Turistleri çekmemiz lazım. Çünkü Amasya ilimiz çok özeldir. Tarih var, çok özel sürprizler var, yiyecekler var, her şey var. Onun için hep beraber çok iyi tanıtım yapalım tüm dünyaya. Hayvanlarımız, dostlarımız efendim. Müzenin yanında Saklı Bahçe, Mehmet Usta'nın yeri efendim burası. Çok özel bir yer. Ama en büyük özelliği hayvanları çok seviyor efendim. Tüm hayvanları, kedileri, köpekleri çok seven bir abimiz ve kardeşimiz. Tarihi ev eşyaları, mutfak eşyaları ve tarım aletleri efendim, tarihi. Arkadaşlar Saklı Bahçe'de kültür var, sanat var, doğa var efendim. Gerçekten çok güzel. Mehmet Ustamız gerçekten sanatçı yönü çok iyi. Sibel Usta'nın, Sibel Usta'nın ve Sibel Hanımefendi'nin Çini atölyesine geldik efendim. Burası tamamen kendi imalat efendim. Biliyorsunuz kadın eli değdiği zaman orada çok güzel eserler, çok güzel eşyalar çıkıyor efendim. Sibel Hanım eline, koluna, yüreğine sağlık. Çok güzel. Eski Amasya'nın ilk yerleşim yeri olan İçeri şehirdeyiz efendim. Halk Eğitim Merkezi efendim burası, tarihi binada. Amasya'nın çok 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 özel müzesi efendim. Burayı mutlaka görün efendim. Amasya halkımız, insanımız güler yüzlü, canlı, sevgi ve saygı dolu çok özel bir yer efendim. Herkesi bekliyoruz Amasya'mıza. Türkiye Cumhuriyeti Amasya Belediyesi'nin kedi evleri. Çok özel bir konaktayız efendim. Azeranlar Konağı efendim. Şu anda Turizm Bakanlığı tarafından özel müze haline getirdiler efendim. Tarihi konaklardan biri efendim. bin sekiz yüz altmış beş yılında yapılmış efendim. Çok özel bir konak.
Yalıbolu evleri, yani Atatürk evlerinin olduğu sokaktayız efendim. Bu sokağın ismi, caddenin ismi İçeri Şehir Caddesi ve Sokağı efendim. Burada hediyelik eşyaların satıldığı yer. Sürpriz e, eşyaların satıldığı çok güzel bir yer efendim. Burada ayrıca içecek ve özel Amasya tatları ve lezzetleri var efendim burada. Türkiye Cumhuriyeti Amasya Belediyesi'nin kültür ve sanat evleri efendim burası. Burada el yapımı ev eşyaları var efendim. Çok güzel burada. İlaveten onun yanında tarihi çeşmemiz var efendim. Karşımız tam alçak köprünün olduğu cadde ve sokaktan gireceksiniz efendim. Müzenin olduğu yer efendim. Arkadaşlar burası çok özel bir yer. Kral Kaya Mezarlık, Mezarları ve Kızlar Sarayı'nın ören yeri efendim burası. Saat sekizden akşam beşe kadar açık efendim burası. Ve mezarlığın önünde de kalemiz var efendim, çok güzel. Bu caddede el, sat, el sanatları satan, hediyelik eşya satan dükkanlarımız var. Butik otellerimiz var, yiyecek dükkanlarımız var efendim, çok güzel. Burada çok özel bir yer var efendim. Amasya Bamya Çiçeği kolonyası var efendim. Amasya Sezade kolonya kolonyası var. Kiraz kolonyası var. En önemlisi Ferhat Şirin aşk kolonyası var efendim. Romantik aşkı yayan kolonya var. İlaveten lale kolonyası var ve çok güzel sıfır beş Cennet Amasya'nın misket kolonyası var efendim burada. İlaveten yine elma çayımız var. Bunun yanında en güzel tarafı da elma Türk kahvesi ve Türk kahvenin tüm çeşitleri var efendim. Ve bunun yanında da dağlarda ve ovalarda yetişmiş çok özel elmalı balımız var efendim. Hepsi bu caddenin olduğu sokaktayız efendim. Bu cadde sokak özellikle akşamları ve hafta sonları iğne atsan bile yere düşmeyecek kadar çok kalabalık olur efendim. Yerli turistlerin ve yabancı turistlerin en çok ilgi gösterdiği yerlerden biridir efendim. Çocuk Park'ın karşısında efendim Türkiye'nin iki bin on dokuz iki bin yirmi yılın kadın girişimci ödülünü aldı. Kim aldı? Medine ustamız, mantıcı. Tebrik ederiz. İyi ki varsın kadınlarımız. Üretime, üretime, üretime. Medine Hanım'ın ustası, mantı ustasında dokuz çeşit mantı var ama mantılar lezzetli, enfes. on üzerine on iki puan efendim. Herkese afiyet olsun. Türkiye'de ilk defa bu caddede kedi ve köpek çıkabilir. Kültür ve sanata müze verilen değer. Yalıboyu sokağı, yani Atatürk evlerinin olduğu sokağı, içeri şehir sokağı olan, Amasya'mızın eski yerleşim olan yerde yedi yüz elli tane yakın iş yerimiz, konağımız, butik otellerimiz vardır efendim. Burada çok sürpriz sürpriz, özel özel dükkanlarımız, iş yerlerimiz var efendim.
Dünyada ve Türkiye'de ilk elmalı dondurma. Nerede? Amasya'da Alçak Köprü'nün karşısında ve müzenin karşısında efendim. Cuma Usta'nın yeri. Amasya'nın meşhur sıfır beş Amasya Misket elmalı dondurma. Böyle bir dondurma hiçbir yerde yememesinizdir. Çok kaliteli mahalepten yapılan ve köy sütünden yapılan günlük imalatı olan çok özel bir lezzet. Böyle bir dondurma yedikten sonra başka hiçbir yerde dondurma yemezsiniz. Afiyet olsun, afiyet olsun. Cuma Usta sizleri bekliyor. Sizleri bekliyor. Elmalı dondurma için. Tarihi sıfır beş Cennet Amasya'nın tarihi evleri efendim. Önünde de ay yıldızlı kırmızı beyaz Türk bayrağımız var efendim. Evet ama arkadaşlar, Yeşilırmak'ın güzelliğine bakın. Mavi bir yandan, beyaz bir yandan, kırmızı bir yandan efendim. Tarihi Saat Kulesi efendim. Amasya'nın simgesi. Tarihi Saat Kulesi efendim. Yeşilırmak'ta sular ve renkler, lambalar, ışıklar dans ediyor efendim. Yeşilırmak'ın güzelleri bunlar, güzelleri. Canlar, dostlar, arkadaşlar, herkesi sıfır beş Cennet Amasya Türkiye bekliyoruz efendim. Bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize, alakanıza teşekkür ederiz. Bizi izlemeye, takip etmeye, abone olmayı sakın unutmayın, sakın unutmayın. Devam edin, devam edin efendim. Karadeniz'in incisinden sıfır beş Cennet Amasya'dan herkese sevgiler, sevgiler, sevgiler. Herkesi sıfır beş Cennet Amasya'ya bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.